E, efendim buyurun Betüş Kafe. Aa söyle Firuzeciğim. Ha tamam Firuzeciğim. Dur ben şu telefon rehberine bir bakayım da nereye yazdım numarayı bulunca seni arayayım, oldu mu canım? Haydi hoşça kal.
Ne olmuş Betüş?
Bizim giderlerden biri problem çıkarmış. Lavabo tıkanıyormuş da bir tamircinin numarası nereye yazmıştım?
Ha. Aa bırak ayol. O kadarcık şey için tamirci mi çağıracaksın? Avni halleder o işi.
Aa, sahi mi söylüyorsun?
Sahi tabii. Kız bakma sen onun öyle sersem sebelek durduğunda. Ev işlerinde çok beceriklidir o. Eli çok yatkındır. Ay dur dur ben onu arayayım da takım takla alıp sizin eve gitsin. Hiç değilse bu vesileyle bir işe yaramış olur.
Ay, sağ ol vallahi.
Aa, rica ederim sap sap dikileceğine.
Alo, efendim. Karıcığım. Ne, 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 ne demek ya? Memnuniyetle, mem, mem, memnuniyetle karıcığım. Allah, Allah! Aman Allah'ım ne şanslı bugün, ne şanslı bugün. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Ben kazul ettim gitti diye böyle üzülürken... şimdi onların evine gidip perileri kendi gözümle görme şansını yakaladım. Takım çantam, takım çantam, takım çantam, takım çantam.
İlle de temizlik yapmayayım diye hala çilekten medet umuyor. Dudu Allah'tan peri doğmuş. Fani olsaydı kesin uyuşuğun teki olurdu.
Kesin babacığım kesin. Ay ben bu saate kadar beklemesine bile çok şaşırdım. Bak şuraya yazıyorum. Biraz sonra Çilek'i arayacak. Hayır aramazsa Arap olayım. <laughs>
Aa, kaç saat oldu Çilek aramadı. Hala mı uyuyor bu çocuk canım? Ay yoksa Firuze söylemeyi mi unuttu? En iyisi bir daha arayayım.
Cemcim oturarak ye, boğulacaksın.
Bir şey olmaz.
Ben açarım. Alo?
Çilekçim ben anneannen. Sabah seni aradım ama uyuyormuşsun. Firuze söylemedi mi sana?
Yo, söylemedi. Ne var anneanne?
E, unuttum, unuttum.
Başım biraz dertte. Senin sihirli yardımlarına ihtiyacım var.
Buraya gelebilir misin?
Kusura bakma anneanne. Bugün Tuğçe ile Kerem gelecek. Abim, ablam, ben. Hepimiz evde B C D seyredeceğiz.
E onları da al buraya getir. Burada seyredersiniz. Ha, anlamıyor musun Çilek? Sahiden zor durumdayım.
Yok yok biliyorum. Hatta çok iyi biliyorum. Bence neden bu hale geldiğini kendin düşün. Benden yardım isteyeceğine hatanı düzelt, iyileş.
Sen olanları nereden biliyorsun?
Şey... Unuttun mu anneanne? Ben de periyim. Her şeyi sihir hızıyla hemen duyabilirim. Dedim üzdüğün için sana hiç yardım etmeyeceğim. Hoşça kal.
Ne olmuş?
Ne ne olmuş?
Ne istiyor anneannen senden? İkidir arıyor.
Ne hata yapmış da düzelt dedi? Tamam size söylüyorum ama kimseye söylemeyin. Ya, sabahleyin teyzemle banyoda ama telefonda konuştuk. Anneannem Taci'ye kızıp vurmuş. Şimdi de Taci ona küsmüş, onu söylüyor.
İyi de bundan sana ne?
Şey gel bizi barıştır diyor. Hani ben Taç'tan iyi anlaşıyorum ya. Ben de gelemem dedim. Kendi hatasını kendi düzeltsin değil mi? Kesinlikle.
Kesinlikle. Hatta düzeltmezse Taci'yi bize getiririz.
Evet, Taci bizde kalır.
Aa, Allah korusun. Destur bismillahirrahmanirrahim.
Gördün mü? Taci'ye sahip çık diye işaret geldi. Evet.
Ya şaka şaka. Kapı çalıyor ya, oradan geliyor ses. Hoş geldin Avni amca.
Hoş bulduk. Nerede tamir edilecek lavabo? Hemen açalım onu. Sonra da peri gözlemi yapalım.
Mutfakta ay, size de zahmet oldu Avni Bey.
Nasıl denk geldi ama?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.